O tehdit hala e, onlarla alakalı devam ediyor.
Evet.
Şimdi kurultay sürecine, davasına e, biraz geçmek istiyorum. Sayın e, Uysal'la başlayacağım. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu dün Tele birin Washington temsilcisi Yılmaz Polat'la e, bir röportaj yaptı ve dedi ki C H P'nin mahkeme salonunda, işte adliye koridorlarında konuşulmasını uygun bulmuyorum dedi. E, dava süreciyle alakalı neler yaşanacağına ilişkinde olasılıklar üzerine yorum yapmıyorum dedi. Hakeza e, C H P'nin yani muhalefetin de taraflarına sorduğumuz zaman konuklarımıza Kılıçdaroğlu tırnak içinde konuşulduğu zaman genelde nezaket kuralları çerçevesinde e, hiçbir şekilde bir suç isnat etmeden cevap vermeye çalışıyorlar. Ve fakat bu konuyla alakalı çok büyük bir kafa karışıklığı var. Sosyal medyada da çok fazla yansıyor. Seyircilerimiz de bize yansıyor. Azımsanmayacak bir kesim var. Ee, çok keskin bir dönemden geçerken Kılıçdaroğlu ve ekibinin e, bu geçirilen süreç içerisinde tavırlarını nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Uysal? Yani böyle bir tartışma yaratmaya gerek var mıydı bunca şeyle uğraşırken? Samimi buluyor musunuz veya süreci manipüle ettiğini e, düşünüyor musunuz? Mesela kurultay iptali olursa e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun göreve geleceğini düşünüyor musunuz? Böyle bir planı olabilir mi?
Eğer müsaade varsa bir önceki konuyla ilgili bir cümle söyleyip hemen döneyim.
Buyurun. Tabii tabii buyurun efendim, buyurun.
Şimdi e, ben de bir e, şeye şahit oldum, medyada okudum daha doğrusu bir iddia cümlesine. Yani birinin ofisine gidip orada o şahit olsun diye parayı açıp gösterildiğini falan konuşuluyor. Yani bu şekilde gizli tanık ifadeleri yansıdı. O beni aradı, benim ofisime geldi, neredesin dedi, ofisteyim dedim, tamam geliyorum dedi, geldi. O arada öbür arkadaş da geldi, onlar o arada. E, senin oraya para dağıtmaya mı, şey para alışverişine mi gelmişler diye sorulmamış galiba.
Tabii.
Şimdi o yüzden diyorum ya, yani hukukla ilgili bölüm biraz tavsadı. Hani başka şekillerde de konuşmak gerekiyor. Ee, Sayın Avukatım sanırım e, bizden bile daha az bilgi sahibi olabilir. Çünkü biz daha çok okuyoruz haberleri de ondan, yanlış anlamayın yani.
Ama Sayın Kaya da o sürecin içinde İ B B'nin avukatlarından biri zaten kendisi.
İşte hayır hayır o anlamda söylemedim.
Hı hı.
Yani haberlerde o kadar çok dezenformasyon var ki biz daha çok haberle haşır neşiriz ya.
Doğru. Doğru, şimdi anladım.
O anlamda söylüyorum.
Evet, evet.
Yoksa olaylarla ilgili tabii ki yani hukuki anlamda söylemedim bunu.
Hı hı.
Yani öyle bir dedikodu sarmalının içindeyiz ki demeye çalıştım.
Doğru söylüyorsunuz.
Şimdi işte diğer sizin sorduğunuz konuyla da bunun bağı var. Bakın yani Türkiye'de hiçbir konu diğerinden bağımsız düşünülmüyor ve yürümüyor. Şimdi e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun iyi niyeti ile ilgili beyanını önce kabul ettim ben. Yani çünkü insanların beyanları üzerine e, fikir serdetmek durumundayız. Altında ne hissediyorlar, ne yatıyor falan üzerine konuşmak bizim işimiz değil. O yüzden diyoruz ki iyi niyetli bir beyan, başlangıçtan itibaren iyi niyetliydi, varsayarak konuşma, konuşuyorum. Kendisi böyle söylediği için. Cumhuriyet Halk Partisi'ni tartıştırmam diyor mahkeme salonlarında.
Evet.
O zaman biz medyada da mı tartışmayalım diye soruyor. Şu an Cumhuriyet Halk Partisi'nden başka tartışılan bir konu mu var? Mahkeme salonlarında şu an konuşulan ve sayın avukatımızın bile çoğuna hakim olamadığı ama medyanın her gün tartıştığı şeyler Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili değil mi? Bu süreç buraya gelirken e, bağıra bağıra gelmedi mi? Yani siz bir kurultayın tekrarlanması, Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyım atanması, bakın çok müthiş bir ifade.
Evet.
Yani o kayyımın adının Kemal Kılıçdaroğlu olmasına ben onun gönlünün razı olacağını düşünmüyorum. Yani şimdi biraz önce de söyledim, medya bunların hepsini çözümlüyor. Ee, diğer medya.
Evet.
Yandaş mı diyoruz? Yandaş medya.
Yandaş medya, <laughs> havuz medyası, yandaş medya.
<laughs> Yani neyse. Şimdi şöyle ifadeler kullanılıyor. Efendim gelecek, oturacak, işte şunu aday gösterecek, bunu şunu yapacak, çok başarılı olacak. Yani öyle bu kadar emin konuşuyorlar ki. Bu işlerin hepsi olacak. Bir şansı vardır belki. Hani bir şansı olur belki o zaman. Kime karşı bir şansı olur? Erdoğan'a karşı belki bir şansı olur. Yani bütün her şey bitmiş, planlanmış. Kimin kimin yerine geleceğini organize etmişler. Şimdi dinlediğiniz zaman diyorsunuz ki ya müthiş gazeteciler. Yani müthiş bir bilgi ağı var. Nasıl her şeyi biliyorlar mı? Yoksa bir e, nasıl denir, yer yapmaya mı uğraşıyorlar?
Evet.
Yani bir, bir, bir alt zemin mi oluşturuyorlar? Bu böyle olsun mu? Olduğu zaman şaşırılmasın mı? Yani ben bu mesleği biraz yaptım ve bilirim ki bir kulis alındığı zaman o kulis öyle çıkıp bu, bu, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde denmez. Denemez çünkü bu bir kulistir.
Evet.
Yani oradan kimse de sormuyor bunu kimden öğrendiniz diye. E, gazeteciler kimde bilgi kaynaklarını aktarmaz. O zaman bunu bu kadar kesinlikle de söyleyemez gazeteciler.
Yani kesin olarak ifade var. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu o kadar naif şekilde konuşuyor ki, hani Cumhuriyet Halk Partisi'ni böyle mahkemelerde tartıştırmam falan diye. Ya Türkiye e, haftalardır Cumhuriyet Halk Partisi'ni televizyon ekranlarında konuşuyor. Kimse kusura bakmasın. Yani o zaman e, konuşturuyorsunuz demektir. Şimdi eğer o kongrede bir problem yaşandı ise, o kongrede yaşanan problemin delilleri de sizde var ise iki ihtimal vardır. Ya dersiniz ki kardeşim ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde ne olmuş olursa olsun artık yeni bir yönetim var. Ben şimdi oraya bulaşmam.
Evet.
Birisi budur. İkincisi de bunlar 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 delillerdir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayı bitmiştir. Üç gün sonra dersiniz ki kardeşim bu kongre geçersizdir. Aradan geçmiş bunca zaman, Türkiye bambaşka yerlere taşınmış, bambaşka süreçler oluşmuş. Böyle davalar gündeme geliyor. Bu davaların ilginç tarafları var. Yani beraber hareket ettiğiniz insanlar o davalar başladığı andan itibaren ve daha öncesinden sizin yanınızdan ayrılmış, Cumhuriyet Halk Partisi için söylüyorum. Ve sizi yani sadece bir cümle söyleyerek destekliyorlar. <coughs> E, Türkiye sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin hukuki mücadelesini değil, işte Türkiye'deki birçok siyasi aktörün siyasi e, hukuki mücadelesine şahit oluyor. Yani daha dün işte e, Sayın Özdağ'ın açık yaptığı konuşmayı hatırlıyoruz.
Evet.
İşte orada mesela beraat mı edecek şey. Dikkat edin, orada da hukuki tarafından bakan kimse yok. Yani bir rehin meselesi var ve diyorlar ki işte süreç için rehin tutuluyor. İşte önümüzdeki hafta bırakılacak mı, bırakılmayacak mı? Oturup medyada bununla ilgili totoloto oynanıyor amiyane tabirle. Bu kadar e, nasıl denir? Kamuoyunun içine düşmüş durumda bu işler. Öyle olunca da şimdi eğer siz bu konuda samimiyseniz bu süreç başladığı anda müdahale
Tabii.
ederdiniz. Yani yapmayın kardeşim, olur mu öyle şey falan der. Böyle bir şey de duymadık. Yani evet şikayet eden siz değilsiniz. Evet engel belki olamadınız. Ama ben şöyle bir şey mesela umarım böyle bir durumda. E, bu bir samimiyet testi falan değil. Kayyım olarak atanmayı reddediyorum.
Hı, evet.
Ne olur o zaman?
Yani ne olur? Yerine bir başkasının kayyum atanmasını işaret edebilir. Kendi parti meclisinin, şey, partisinden. O zaman ne olur? Yani bilmiyorum tabii, bunların hukuki taraflarını da oturup çalışmadım şu ana kadar ama e, benim bildiğim kadarıyla bunun başka bir taraftan ya başka birine devredilmesi söz konusu olabilir. Ya da şöyle yapılabilir belki. E, orada bir oylama yapılır. AK Parti'den biri kayyum olarak mı atanır? Belediyelerde yapılıyor ya, o yüzden aklıma geldi. Hani oylama yaptık, AK Partili birisi çıktı denebilir mi? Ya bu biraz ironisi işin ama yani gittiğimiz yer tamamen ironi zaten.
Oraya doğru gidiyor. İroni diye de bir şey kalmadı artık. Her şey gerçekleşebiliyor.
İşte onu diyorum, ironi zaten hepsi.
Tabii tabii.
Yani ne olmaz diyorsanız oluyor.
Oluyor.
Ne olmaz diyorsanız oluyor. E, olmaya, bu, bu olurların içerisinde insanların söyledikleri cümleye, yani mesuliyet sahibi, sorumluluk sahibi, siyaset yapan insanların ifadelerine çok çok dikkat etmeleri gerek.
Evet, evet.
O kadar ilginç bir noktadayız ki ağzınızdan çıkacak bir cümlenin geri alınışı yok.
Zaten evet.
Yani o cümleyle beraber kendi örgütünüzü, partinizi, fikrinizi, tarihsel kıymetinizi bir anda yerle bir edebiliyorsunuz. Çünkü bugün e, çok şey bir durum, e, farklı bir yerdeyiz biz. Bizim yaş grubunun pek alışık olmadığı, sonradan alıştığı bir şey var. Sosyal medya değil. Yani o sosyal medyada öyle bir e, dezenformasyon süreci yaşıyor ki, yaşanıyor ki, şimdi en sıradan insana bile şu anda bir imparatorluk rüyası gördürülebiliyor.
Evet, evet.
O imparatorluk rüyası üzerinden hamaset yaptırılabiliyor. Ve bunların içerisinde sizin e, itidalle e, şeyi birbirine karıştırmamanız lazım. Yani bir tarafta itidal, sakinlik, e, olayı böyle usuletle ve suhuletle eskilerin dediği gibi karşılamak başka. Her şeyi yapıp ondan sonra da ben bunu buralarda tartıştırmam demek başka olmuyor mu?
Evet. Evet, bir de tabii bunun yanı sıra e, Kılıçdaroğlu'nu bu konuda e, tırnak içinde destekleyen bir güruh var arkasında. E, daha önce şu anda görev almayan e, bazı isimler de var. Burada tabii ki baktığınız zaman çok da bir iyi niyet gibi görünmüyor. Zira istese e, Sayın Uysal'ın da söylediği gibi bu tartışmayı çok önce bitirebilirdi. Bu konuyla alakalı Nevşin Mengü'nün de hatta bir iddiası olmuştu, duyumu olmuştu. E, Sayın Övgün, neler söyleyeceksiniz? Yani e, acaba gerçekten bu süreci bu şekilde ilerletmemesi mümkünken Kılıçdaroğlu neden böyle bir şey yaptı ve